Sınavın birinci aşaması online olacak. Yani sınava girecek aday öğrenciler 3 tane küçük video yükleyecekler. Sınav tarihleri de 10-15 Ağustos arasında bu videolar yüklenmiş olacak sisteme. Bu sistemi biz hazırlayacağız, üniversite hazırlayacağız. 16, 17, 18 Ağustos'ta jüri üyeleri bu yüklenen videoları değerlendirecek. Bu videoları izleyip birinci aşamayı geçen arkadaşları tespit edecek. Bunlar 18 Ağustos'ta arkadaşlara bildirilecek, telefonla aranarak ve mail atarak haber verilecekler. 18 Ağustos'tan sonra ikinci aşama 19-23 Ağustos arasında olacak. Orada öğrencilere randevu verilecek ve öğrenciler randevu ile gelip sahnede parçalarını gösterecekler. Bir parça gösterecekler ama jüri isterse ikinci hazırladıkları, yani online olarak yükledikleri parçayı da izleyebilir. Soru sorabilir, şiirini izleyebilir, şarkısını dinleyebilir ama bu jürinin kararına kalmış bir şey. Randevu verilecek ki üniversitede çok fazla durmasın, kapıda bir sosyal mesafenin dışında bir yığılma olmasın diye randevulu gelinecek. Ve tabii ki geniş bir alanda yapılacak. Jüri üyeleri uzakta duracak. Hiçbir zaman bir yakınlaşma olmayacak. Bir kere online şeylerimizi yüklerken bir sorun yok. Onlar istediğimiz saatte, istediğimiz zamanda yükleyebiliriz online videoları. Ama eğer randevumuz çakışıyorsa okulu arayacak ve randevu saatini değiştirecek. Kendisine uygun olan günü ve saati seçecek. Aslında çok geçmiş dönemde yapılan yetenek sınavıyla bir farkı yok. Onlar da böyle yapılırdı ama sonra workshop yapmaya başladık biz. O workshop olmayacak çünkü o workshopta yakın temas var. Çok büyük bir fark olmayacak. Biz de bu farkı olmaması için, iyi değerlendirmek için elimizden geleni yapacağız. Salon dezenfekte edilecek. Salonda devamlı havayı temizleyen bir dezenfekte aracı bulunacak, aleti bulunacak. Onun dışında dediğim gibi randevu aldığı için bir kalabalık oluşturulmayacak. Jüri üyeleri belli mesafe uzaklıkta durup izleyecekler. Jüri üyeleri maskeli olabilir ama tabii ki adayımız maskeli oynayamayacağı için o maskesiz olacaktır ama sağlığı için her koşul sağlanacaktır.
Burs oranı %15'i biliyorsunuz burslu alıyoruz. Bu YÖK'ün kuralı. Ama bunun hepsini vereceğiz diye bir kaide yok. Belli bir standardımız var. O standarda ulaşan, o bizim bölümümüzün belirlediği standart. O standarda ulaşan arkadaşlara zaten burs veriyoruz. Yani onun için fazla bir şey yapmasına gerek yok. Kendisi neyse onu görmemiz yeterli. Bence buradaki tek önemli kıstas kendinize en uygun olanı seçmek. Çünkü bu da önemli bir ölçü. Yani aday kendisinin farkında mı, kendisinin limitlerinin, sınırlarının, yeteneğinin farkında mı değil mi? Yani neyi seçiyor? Kendine en uygun geleni seçmesi lazım. İlla bir komedi, bir dram falan bizim böyle bir şey aradığımız yok. Kendine uygun gelen iki parçayı seçebilir. Ne uygun geliyorsa. Eğer kontenjan dolmaz ise, yani dolduramazsak ikinci bir sınav yapılacaktır. İkinci sınavda Eylül 3'ü ile 9'u arasında bir tarihte olacaktır. Yine aynı biçimde birinci aşama, ikinci aşama olmak üzere. Şimdi bu tabii biraz uzak bir tahmin ama eğer pandemi Sağlık Bakanlığı'nın aldığı karar doğrultusunda YÖK'te güz döneminde örgün eğitime izin vermez ise YÖK'ün şöyle bir kararı var. Örgün eğitimi, şöyle bir niyeti var diyeyim daha doğrusu. Örgün eğitime izin vermese dahi bizimki gibi uygulamalı derslere belli koşullarda izin verecek. O da şöyle, sınıf sayısını çoğaltacak. Yani bizde section sayısı çoğalacak. Oyuncu aday arkadaşlarımız, yani kazanan arkadaşlarımız, öğrencilerimiz diyelim ki ikişer kişilik, üçer kişilik dersler yapacaklar. Biz iki sınıf, iki section yapıyorsak, üç section yapıyorsak şimdi 10 section yapacağız. Yani güz dönemini özellikle uygulamalı derslerde böyle atlatacağız. Çünkü YÖK'ün önerisi de bu doğrultuda. Böyle bir çalışmaları var YÖK'ün. Biz de buna göre bir çalışma yapıyoruz. Parça biçimleri değişecek. Tek kişilik parçalar seçeceğiz. Egzersizlerimiz tek kişilik olacak. Ve öğrenciler yine iki kişi, üç kişi pandemi şartlarına uygun gerekli mesafe ve gerekli alan sağlanarak yapılacak. Yani sınıfları böleceğiz. Temel yaklaşım bu.